Sürekli iletişim, bilgi akışı ve gürültü içinde kaybolmuş gibi hissettiğimiz zamanlar olur. Modern dünyanın karmaşasında sessizlik, huzurun nadir bir kaynağıdır. Bu hikaye, Gautama Buda'nın tapınağında yaşayan bir öğrencinin sessizliğin gücünü ve gereksiz konuşmanın zararlarını keşfetme yolculuğunu anlatıyor. Gelin, sessizliğin derinliklerine inip iç huzurun sırrını birlikte keşfedelim. Bir köyde Gautama Buda'nın büyük bir tapınağı vardı. Ünlü bir Budist keşiş bu tapınakta yaşıyordu. Orada çok konuşan bir öğrencisi vardı. Sürekli orada burada konuşurdu. Bağış toplamaya gittiğinde her evden yeni bir hikaye getirir ve diğer öğrencilere anlatırdı. Bir öğrenci hakkında kötü konuşur ve diğerlerinin önünde iyi görünmeye çalışırdı. Kendini över ve Budist keşişin önünde en zeki ve en iyi olduğunu kanıtlamaya çalışırdı. Kendini tüm öğrencilerden farklı ve üstün görürdü. Ben zengin bir ailenin çocuğuyum. İstesem rahat ve konforlu bir hayat sürebilirdim. Ama tüm bunları bıraktım ve buraya geldim. Çünkü gerçeği keşfetmem, kendimi tanımam, hayatı anlamam gerekiyor. Bu yüzden fedakarlığım hepinizinkinden daha büyük derdi. Bir gün Budist keşiş tüm aşramın öğrencilerini çağırdı ve dedi ki, hepiniz önümüzdeki bir ay için bazı kararlar alacaksınız. Bu kararlılık gücünüzü güçlendirecek ve size öz güç aşılayacak. Hepiniz gücünüze göre herhangi bir karar alabilirsiniz ve eğer biriniz bir ay dolmadan kararını bozarsa eski rutinine dönecek. Tüm öğrenciler güçlerine göre büyük ya da küçük kararlar aldı ve Budist keşişe kararlarını söyledikten sonra gittiler. Ama kendini farklı ve üstün göstermeye çalışan öğrenci doğrudan Budist keşişin kulübesine gitti ve dedi ki, küçük bir karar almak istemiyorum, kendim gibi büyük bir karar almak istiyorum. Lütfen bana hangi kararı almam gerektiğini söyle. Bunu duyunca Budist keşiş gülümsedi ve dedi ki, benim verdiğim kararı yerine getirebilecek misin? Onu tamamlamak mümkün olacak mı? Muhtemelen hayır. Bu senin için mümkün değil. Bu yüzden bir karar bul. Öğrenci dedi ki, hayır Budist keşiş, bana hangi kararı verirseniz verin, onu yerine getireceğim.
Keşiş dedi ki, tamam, o zaman önümüzdeki bir ay boyunca sessiz kalacaksın. Ağzından tek kelime bile çıkmayacak. Bu senin kararın. Öğrenci dedi ki, Budist keşiş, bu da karar mı? Bu çok kolay. Bir ay boyunca sessiz kalmak. Bana yeteneklerime uygun büyük bir karar verin. Yerine getirmekte zorlanacağım bir karar verin. Budist keşiş dedi ki, önce bu kararı yerine getir ve göster. Öğrenci Budist keşişe itaat etti ve aynı anda sessiz kaldı ve kulübeden çıktı. Sessiz kalmanın çok daha kolay olduğunu düşündü. Bir gün sessizce geçti ama ikinci günden itibaren konuşmamanın yükü zihninde artmaya başladı. Üçüncü gün baş dönmesi hissetmeye başladı ve dördüncü gün tuhaf bir rahatsızlık hissetmeye başladı. Çünkü aşramdaki tüm öğrenciler birbirleriyle konuşuyordu. O da onların önünde kendini ifade etmek istiyordu, konuşmak istiyordu ama kararı buna engel oluyordu. Böylece birkaç gün daha geçti ve o öğrenci hastalandı. Başı patlıyordu. Ne yemek, ne içmek istiyordu. Sadece konuşmak istiyordu. Budist keşişin yanına gitti ve onun önünde oturdu ve yazıyla konuştu. Budist keşiş, konuşmak istiyorum. Konuşmadan nefes alamıyorum. Nefesim kesiliyor. İçten içe delirdiğimi hissediyorum. Ne yapmalıyım? Kararımı bozmalı mıyım? Budist keşiş bunu okuduktan sonra gülümsedi ve dedi ki, kararlar sadece bozulmak içindir. Ama kararını yerine getiren kişi içsel gücünü artırır. Ve içsel gücünü artıran kişi topluma doğru yol alır ve uyanışı büyütür. Kararı almak da senin elindeydi. Bozmak da senin elinde. Pek çok öğrenci kararını bozdu ve eski rutinine döndü. Eğer yapamıyorsan sen de kararını bozup eski rutinine dönebilirsin. Ama unutma, bugün bu küçük kararı başaramıyorsan hayatının geri kalanını nasıl yöneteceksin? Karar tamamen senin elinde. Bu sözler öğrencinin kalbini incitti. Hiçbir şey söylemeden geri döndü ve kendini kulübesine kilitledi. Sadece gerekli işleri için kulübesinden çıkıyor ve geri kalan zamanını kulübede geçiriyordu. 15 gün geçmişti ve aşramdaki öğrencilerin neredeyse hepsinin kararı bozulmuştu. Ama onun kararı hala devam ediyordu. Kararını aldığından beri tek bir kelime bile etmemişti. Sürekli konuşan bu kişinin aniden sessizleşmesi tüm aşramı şaşırtmıştı. 15 gün sonra tekrar Budist keşişin yanına gitti ve yazıyla konuştu. Budist keşiş, dışarıdan sessizim ama içimde birçok ses var. Çok fazla şikayet ve mızmızlanma var. Zihnimde sürekli konuşuyorum ve her türlü soruyu soruyorum.
Dışarıdan ne kadar sessiz olsam da içim o kadar gürültülü, kararım hala devam ediyor mu? Budist keşiş dedi ki, evet, kararın hala devam ediyor ama bu sesler kulaklarına düştüğü sürece zihnin konuşmaya devam edecek. Çünkü konuşma alışkanlığın var. Dışarıdan sessiz olabilirsin ama içten konuşmaya devam ediyorsun. Bu şeylerden ve bu seslerden uzaklaşmalısın. Öğrenci, Budist keşişe teşekkür ettikten sonra oradan ayrıldı. Sonra sabah kulübesinden çıkıp ormana doğru gitti. Günler geçti ve karar süresi tamamlandı ama öğrenci geri dönmedi. Aşramdaki herkes bir vahşi hayvanın onu yemiş olabileceğinden korkuyordu. Bu arada onu bulmak için birçok çaba sarf edildi ama o hiçbir yerde bulunamadı. Tüm öğrenciler vahşi hayvanların onu avladığını düşündü ama Budist keşiş böyle düşünmüyordu. Bir gün başka bir öğrenci Budist keşişin yanına geldi ve dedi ki, Budist keşiş, bizim o konuşkan keşişimize ne olmuş olabilir? Hayvanlar onu öldürmüş müdür? Budist keşiş dedi ki, hayvanlar onu avlamış olabilir ama geri dönmemesinin başka bir nedeni de olabilir. Belki aradığı şeyi buldu. Sonra öğrenci sordu, Budist keşiş, çok konuşmak bu kadar zararlı mı? Budist keşiş dedi ki, İnsan olmanın zorluklarından biri sessiz kalamamaktır. Gereksiz olduğunda veya olumsuz sonuçlar doğurabileceğinde bile sürekli konuşma ihtiyacı hissederiz. Sorunlarımızın büyük bir kısmı çok konuşma eğilimimizden kaynaklanır. Birçok aile tartışması ve çatışma anlamsız gevezeliklerimizden çıkar. Hepimiz duyulmak isteriz ama genellikle başkalarını dinlemekte başarısız oluruz. Bunun yerine kendi görüşlerimizi ifade etmeye ve başkalarını doğru olduğumuza ikna etmeye odaklanırız. Bu sadece daha fazla yanlış anlamaya ve kızgınlığa yol açar. Bu konuşma ve dinlememe döngüsü hayatımız boyunca devam eder. Gereksiz stres ve yanlış anlamalara neden olur. Ama bu cehalet içinde zamanımızı, hayatımızı, anlayışımızı ve en önemli ve değerli anlarımızı kaybederiz. Yaşanabilecek, deneyimlenebilecek, keyif alınabilecek anları kaybederiz. Ama karşılığında ne alırız? Hiçbir şey. Her şey boş ve israf olur. Bu çılgınlıkta ne kaybettiğimizi sadece birkaç kişi fark eder. Diğer insanların varışlarından haberdar olmadığı gibi ayrılışlarından da haberdar değiller. Öğrenciler dedi ki, peki çözüm nedir? Budist keşiş dedi ki, tek yol düşüncelerini tam farkındalıkla izlemektir.
Tüm zihinsel problemleri şimdide kalarak ve işini tam farkındalıkla yaparak düşünmek hayatta mucizevi değişiklikler getirir. Bu sorularına cevap aldıktan sonra öğrenci Budist keşişe eğilerek selam verdi ve oradan ayrıldı. Öğrencinin aşramdan ayrılmasından bu yana 3 ay geçmişti ve ondan hiçbir haber yoktu. Budist keşişler onun geri dönme umudunu yitirmişti. Bir gün herkesin şaşkınlığı ve mutluluğuyla öğrenci aşrama geri döndü. Giden kişiyle aynı değildi. İnanılmaz bir dönüşüm geçirmişti ve yüzünden huzur ve sükunet yayılıyordu. Aşrama gelir gelmez tüm öğrenciler etrafını sardı ve konuşmaya başladılar. O da öğrencilerle konuşmaya başladı. Onunla konuşan herkes artık eskisi kadar sabırsız ve konuşkan olmadığını hissetti. Ağzından çıkan her kelime çok akıcı ve tatlıydı. Öğrencilerle bir süre konuştuktan sonra doğrudan Budist keşişe gitti. Budist keşişin ayaklarına dokundu ve dedi ki, "Hala sessiz miyim? Kararım hala geçerli mi?" Budist keşiş bir süre dikkatlice öğrencinin gözlerine baktı ve dedi ki, "Evet, hala sessizsin. Ağzından tek bir kelime çıkmıyor ve kararın hala geçerli." Öğrenci dedi ki, "Aşramdan ayrıldığımda ağzımla sessizdim ama içimde birçok ses vardı. Zihnimde birçok soru vardı ve durmuyorlardı. Bu yüzden ormana gittim, orada huzur bulmayı ve zihnimin gevezeliklerinin azalmasını umuyordum. Ama ne kadar yalnızlığa gittiysem, içimdeki ses o kadar yüksek çıktı. İçimdeki eski sesi duymaya başladım. O zaman aileme, arkadaşlarıma ve Budist keşişlere kötü şeyler söylediğimde ne kadar yanlış yaptığımı fark ettim. O zaman doğru şeyler söylediğimi sanıyordum. Hatta arkasından konuştuğumda ve Budist keşişlerle alay ettiğimde onlardan daha iyi olduğumu sanıyordum. Ama o gün ne kadar yanlış konuştuğumu ilk kez fark ettim. Uzun bir süre bu sesler, bu şikayetler içimde devam etti. Ama yavaş yavaş bir gün tüm bu sesler içimden kayboldu. Artık içimde de sessiz kaldım. O yoğun ormanda dışarıdan kimse konuşmuyordu ve içimde de ses kalmamıştı. Ve o gün sessizliğin gerçek anlamını ilk kez anladım. Etrafımda barış vardı. Rüzgarın esişinin, kuşların cıvıltısının ve akan suyun sesini ilk kez tam bilinçle duydum. Etrafımda hiç bu kadar huzur hissetmemiştim. Bu huzuru bozmak için ağzımdan ilk kez bir kelime çıkardım. Oh Tanrım, bu ne tür bir huzur? Neden her şey bu kadar sessiz? Ne oldu? Ama bağırmamdan sonra bile huzur bozulmadı. Her şey eskisi gibi sakindi. Dışarıda olduğu kadar içimde de.
Sevgili keşiş, fiziksel olarak diğer öğrencilerle ve sizinle konuşuyorum, yürüyor ve çevremdeki her şeyi gözlemliyorum. Ancak içsel olarak tamamen yalnız ve sessiz hissediyorum. Kendimi ifade etmeye çalıştığımda bile izole hissediyorum. Şimdi her şeyi daha net görebiliyorum ve her şeyi daha canlı duyabiliyorum. Budist keşiş dedi ki, dışarıda çok konuşmak içimizde huzursuzluğa neden olur. Ancak içe döndüğümüzde ne söylersek söyleyelim sakin kalırız. Dünyadaki kötülüklerin çoğu konuşmalarımızdan kaynaklanır. Çünkü sessizlikten korkarız. Gereğinden fazla konuşur ve başkalarını dinlemeyiz. Bunun yerine kim olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi anlamaları için onları keseriz. Bu, hayatımızın amacı haline gelir ve tüm enerjimiz anlamsız konuşmalarda boşa harcanır. Böyle bir toplum üzüntüyle doludur. Çünkü insanlar birbirlerini dinlemez veya anlamaya çalışmazlar. Sessizliğin değerini bilmezler. Çünkü sessizlik onları küçültür. Dünyadaki tüm savaşların nedeni aşırı konuşmamızdır. Bu yüzden sadece gerektiği kadar konuşmalıyız ki enerjimizi koruyalım. Gereksiz konuşmalar bizi iç dünyamıza yönelmeye asla izin vermez ve sürekli dışa çeker. İç dünyamıza dönmek istiyorsak ağzımızı kapalı tutmalıyız. Bu yüzden aydınlanmış tüm Budalar çok konuşmamak ve fazla dinlememek için yalnızlığa kaçtılar. Yalnızlıkta sakin kalarak içsel yolculuklarını kolayca yapabildiler. Bu dünyada yaşarken bile yalnızlıkta kalabilir ve sakin olabiliriz. Ama bunun için enerjimizi anlamsız sözlere harcamamalıyız. Bu hikayenin dersi, boşuna konuşmanın enerji kaybı olduğudur. İçsel yolculuk yapmak isteyenler ağızlarını kapalı tutmalıdır. Bu zen yolculuğunun sonuna gelirken beğen butonuna basarak, arkadaşlarınızla paylaşarak ve aşağıya düşüncelerinizi yazarak bize destek olun. Daha fazla motivasyon ve huzur anları için abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Katılımınız yolculuğumuzu besliyor. Bu bilgelik ve aydınlanma yolunda bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz.